Herkese merhaba. Bugün sizlere bir video yaptım. Çok küçük e, alışverişim var ama göstermek istiyorum. E, Faruk Ekin şöyle Faruk, e, Faruk Ekin'den yapmış olduğum alışveriş ve Penti alışverişim ve de Defacto alışverişim. Küçük küçük ama yine sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım. İlk olarak e, Faruk Ekin'den yapmış olduğum alışveriş yüzük aldım. Yani şöyle kasaların yanında olanlardan e, hepsi üç liraydı tanesi. Şu desende çok hoşuma giden bir yüzük aldım. Yani özel günlerde falan kullanmak için. Çok hoşuma gitti. Şöyle duruyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ve bu üç liraydı fiyatı. Bu en çok beğendiğimse bu. Ee, çok tatlı bir güzel. Şu pembe. Ee, çok fosforlu pembe olan bayıldım. üç böyle demir ee, şöyle duruyor. Ben bir esmer olduğum için bayağı bir dikkat çekeceğini düşündüm. Videoda arkadaşlar çok acı, acı böyle açık pembe çıkıyor ama çok fosforlu pembe, inanın ki yani çok beğendim. Bunu da üç lira. Yani toplam e, Faruk Ekin'den alışverişim altı lira tuttu. Sonra hmm, pant alışverişim. Hepsinden küçük küçük yaptım. Kusura bakmayın ama yine de paylaşmak istedim. <laughs> Ben buna bakmıştım. Özür dilerim. Şöyle yapayım o zaman. Şöyle Penti'den çorap aldım arkadaşlar. İçinde şöyle üç tane var. Şöyle Penti'nin böyle. Ee, üç tane var içinde. Ve bunlar bir tanesini gösterirsek şöyle biraz e, uzun. Şöyle biraz uzun ama siyah ince çoraplar tercih ettim. Çok hoşuma gitti bunlar. Bunlardan aldım. üç tane tam olarak. Böyle üç tane bulunmakta. iki tanesi buradan. Biri de bu. Giydim ama bunu. Hemen giydim. Ee, yani acildi. Böyle işte tam şöyle de görünüyor zaten. Ee, bunun fiyatı on doksandı. on doksandı fiyatı. Böyleydi. Penti.
Evet arkadaşlar, çok çok özür dilerim. Ee, videoyu kesemedim. Sonra yeniden başlamak istemedim. Ee, neyse devam edelim. Çok çok özür dilerim. Kusura bakmazsınız inşallah. Babam bir şey e, çağırdı. Ona gittim ama. Neyse devam edelim. Koştum da. Defacto alışverişime. Defacto'dan çok beğendim bunu. Şöyle bir şey aldım. Fiyatı ise small. Ee, kredi kartı fiyatı otuz dokuz doksan dokuz ama peşin fiyatı arkadaşlar otuz beş doksan dokuz. Ben bunu otuz altı liraya almış oldum. Göstereyim hemen. Şöyle beyaz böyle. Ay nasıl göstereceğim bilmiyorum. Bir dakika. Göstereyim, göstermek istiyorum çünkü size. Çok beğenerek aldım. Giyerim. Ha, bunu genelde böyle şeylere göstereyim isterseniz hemen. Şöyle bir şöyle bir e, tunik tarzı diyeyim arkadaşlar. İnşallah iyi şöyle görebilmişsinizdir. Çok hoşuma gitti. Uzun bir lastikli tiril tiril diyeceğim şey. Dediğim gibi şöyle yani işte Defacto böyle bir tişört aldım. Evet arkadaşlar, benim alışverişim bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Öbür videolarda görüşmek üzere. Sizi kocaman öptüm. Bay bay.